Müslüman zengin olacak ki zekatını verecek. Müslüman makam, mevki, şan, şöhret, asalet sahibi de olacak. Bu malı, mülkü, serveti, şöhreti eğer kasada, kesede, cebinde bulunursa hiçbir kıymeti yok. Ama eğer Allah yolunda sarf ederse o zaman büyük bir kıymete sahip olur. Hazreti Mevlana bir adam diyor biraz mal biriktirdi, sonra malı çaldırırım korkusuyla diyor malı altına çevirdi. Altını da dedi nereye saklayacağını bulamayınca diyor en son mezarlık aklına geldi. Götürdü mezarın bir bölümüne gömdü diyor. Eve gelince bir vesvese aldı. Acaba biri beni gördü mü? Gitti baktı, tekrar geldi. Bu artık kendinde diyor alışkanlık yaptı. Sabah gidiyor, akşam geliyor. Bir hırsız da diyor bunun farkına vardı. Bir yolcu misali diyor altın sahibini takip etmeye başladı. Baktı ki mezarlığa girdi, geri çıktı. Bu gittikten sonra hırsız onun kazıdığı yeri kontrol ediyor. Bakıyor ki bir kesenin içinde altın, altınları çıkarıyor, yerine çakıl taşı koyuyor. Ertesi sabah altın sahibi tekrar mezarlığa gidecek. Bu da arkasından mezarlığa doğru geliyor. Bir köşede beklerken adam mezarlığı açıyor, bakıyor ki altınlar yok. Bağırmaya başlayınca diyor hırsız dedi ki bey amca dedi niye bağırıyorsun? Dedi ki ya benim burada altınlarım vardı. Birisi altınları çalmış, yerine de çakıl taşı doldurmuş deyince Hazreti Mevlana diyor ki o hırsız dedi ki sen onu dedi nefsin için kullanacak mıydın? Hayır dedi. Sen dedi Allah için sarf edecek miydin? Hayır dedi. Çocukların için yani evin için harcayacak mıydın? Hayır deyince diyor ki ha çakıl taşı ha altın senin için bir şey fark etmiyor ki yani.